Hull City takımıyla istediği başarıyı yakalayamayan Acun Ilıcalı takımı satılığa çıkartıyor ve İngiltere'de yeni bir maceraya atılıyor. Hull City'yi satarak Leeds United takımını satın alan Acun Ilıcalı'nın başlangıç bütçesi ise yaklaşık yetmiş milyon euro. Ancak takımımızın yalnızca Süper Lig'den ve İngiltere ikinci Ligi'nden transfer yapma hakkı bulunuyor. üç sezon sürecek olan rebuild'imizde hedefimiz ise Premier Lig'e yükselmek ve Avrupa'da başarılı olmak. Bakalım ilk denemesinde başarısız olan Acun Ilıcalı ikinci denemesinde İngiltere'de zafere ulaşabilecek mi? Videoya devam etmeden önce büyük emek harcadığımız ve her gün rebuild videosu yayınladığımız kanalımıza da abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca rebuild fikirlerinizi de yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Gerçekleştireceğimiz rebuildlerde yorumunuza videomuzda yer vereceğimizi de unutmadan söyleyelim. Evet, Acun Ilıcalı'nın yeni satın aldığı Leeds United takımıyla rebuild'imize başlıyoruz arkadaşlar. Hemen ilk önce bir ilk on birimize bakalım. Takımımızdaki oyuncuların durumunu bir analiz edelim. Transfer listemizi ona göre oluşturalım arkadaşlar. Burada önce taktiğimizi hemen dört üç üç atak formasyonuna göre düzenliyoruz. Evet, taktiğimizi düzenledik arkadaşlar. Hemen reytingi yüksek oyuncuları da ilk on birimize ekleyelim. Yüksek reytingli oyuncularımızı da ilk on bire ekledik arkadaşlar. Burada takımımızın durumu açıkçası çok iç açıcı değil. Yani genç oyuncularımız var ama reytingleri çok yüksek değil açıkçası. Burada kesin bir merkez orta saha transferi yapmamız gerekiyor. Biliyorsunuz ki bütçemiz yaklaşık yetmiş milyon euro. Yine sağ bek ve sol bek mevkisinde de düşük reytingli oyuncularımız var maalesef. Onun dışında santrafor mevkisine de kesin bir transfer yapmamız gerekiyor. Yani böyle yetmiş yetmiş beş reytinglik oyuncularla Premier Lig'e yükselmemiz çok zor. O yüzden takımımızın genel reytingini kesinlikle yükseltmemiz gerekiyor. Yedek oyuncularımız da gerçekten kötü. Yedek kulübesi de sıkıntılı. Biliyorsunuz ki yalnızca Premier Lig'den, yani İngiltere'den ve Süper Lig'den transfer yapabiliyoruz. Eğer bütçemiz kalırsa bir kaleci transferi de yapmayı düşünüyorum açıkçası. Şimdi hemen transfer listemizi oluşturalım. Oyuncularla görüşmelere başlayalım arkadaşlar. Ve transfer listemizi oluşturduk arkadaşlar. Listemizde Süper Lig'den ve Premier Lig'den birçok oyuncu bulunuyor. Burada ortalama seksen reytinge yakın oyuncuları eklemeye çalıştım listemize. Şimdi hemen stoper transferimize başlayalım. Stoper'de gideceğim ilk isim Abdülkerim Bardakçı arkadaşlar. Galatasaray'ın stoperi. Abdülkerim'in sözleşmesinin bitimine az kaldığı için bu transferi yalnızca on iki milyon euroya bitirebiliyoruz. O yüzden ilk hedef olarak Abdülkerim'i seçtik. Hemen bir transfer teklifinde bulunalım. Ve Abdülkerim'le kadromuzda bulunan stoper oyuncusu Wöber artı altı milyon euroya yakın bir ücret karşılığında el sıkıştık arkadaşlar. Okan Buruk bu teklifimizi kabul etti. Böylelikle hem kadromuzda düşünmediğimiz bir oyuncuyu Galatasaray'a göndermiş olduk, hem de Abdülkerim Bardakçı'yı kadromuza katmış olacağız arkadaşlar. Hemen Abdülkerim'le de görüşmelere başlayalım ve bu transferi kesinleştirelim. Ve Abdülkerim'le de anlaşıyoruz arkadaşlar. Böylelikle defans hattındaki reytingimizi yetmiş beşten yetmiş dokuz reytinge kadar çıkartmış olduk. Gayet başarılı bir transfer oldu bizim için. Şimdi bir stoper transferi daha yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Defans hattımız gerçekten çok zayıf. Burada Chalobah'a gitmek istiyorum açıkçası ama onun da maliyeti birazcık yüksek. yirmi milyon euroya yakın bir bedeli olacaktır bizim için. Ama yaşı genç arkadaşlar. üç sezonluk rebuild'imizde önümüzdeki sezon Premier Lig'e yükseldiğimizde gayet rahat şekilde bizi taşıyacak bir stoper aslında ama burada Djiku ile aralarında beş milyon euroluk bir fark var sadece. O yüzden Chalobah'a gitmek istiyorum arkadaşlar. Hemen burada ilk transfer teklifimizi Chelsea'ye iletelim ve Chalobah için de Chelsea ile anlaşıyoruz. Bu transfer bize birazcık pahalıya mal oldu açıkçası. Yaklaşık on dokuz milyon euroluk bir maliyeti var arkadaşlar ve Chalobah'la da anlaşıyoruz. Böylelikle defans hattındaki transferlerimizi tamamlamış oluyoruz. Acun Ilıcalı'nın Leeds United takımına ikinci transferi Chelsea'den oluyor arkadaşlar. Şimdi hemen defans hattından sağ bek ve sol bek transferleriyle hızlı bir şekilde devam edelim arkadaşlar. Burada öncelikle sol bek için Chelsea'ye gideceğiz. Bir kez daha Ben Chilwell arkadaşlar. Bunun da on üç milyon euroya yakın bir maliyeti var. Ve Chelsea ile de Chilwell için anlaşıyoruz arkadaşlar. Burada bizden birazcık zaman istemişlerdi. O yüzden zamanı ileri aldık birazcık. Yaklaşık on üç milyon euroya Chelsea ile el sıkışıyoruz. Hemen Chilwell'le de görüşelim arkadaşlar. Kadromuza gerçekten başarılı oyuncular katmaya devam ediyoruz. Ve Chilwell'le de anlaştık. Böylelikle sol bek mevkisindeki reytingimizi de yükseltmiş oluyoruz. Bu da takımımıza yaptığımız üçüncü transfer oldu. Bence gayet iyi. Tam bir fiyat performans transferi olmuş oldu. Burada tabii oyuncularımıza da teklif geliyor arkadaşlar. Bu teklifleri de kabul edeceğim. En azından buradan da bir bütçe elde edebiliriz. Ne gelirse kar gözüyle bakacağız. Ve defans hattındaki son transferimiz arkadaşlar sağ bek mevkisi ne olacak? Burada da Nottingham Forest takımına gidiyoruz. Bir kez daha Premier Lig'deyiz. Ola Aina yirmi yedi yaşında, yetmiş dokuz reytingde. Bunun da yaklaşık on üç milyon euroluk bir maliyeti var. Bu oyuncunun da sözleşmesine on iki ay kaldığı için takımından ucuz bir şekilde transfer edebiliriz diye düşünüyorum. Ve Ola Aina için de anlaşıyoruz arkadaşlar. Burada kadromuzda bulunan sağ bek oyuncusu artı dokuz milyon euroya bu transferi bitirmiş olduk. Gerçekten oldukça titiz bir şekilde hareket ediyoruz ve kadromuza çok önemli bir sağ bek oyuncusu katıyoruz. Bu oyuncunun da reytingi seksene yakın ve oyuncuyla da anlaşıyoruz. Kadromuza Premier Lig'den, Süper Lig'den oyuncular katmaya devam ediyoruz ve defans hattındaki transferlerimizi tamamlamış olduk böylelikle. Burada orta sahada bir kez daha Chelsea'ye gidiyoruz arkadaşlar. Gerçekten Chelsea'nin pilot takımı olduk ama yapacak bir şey yok. Dewsbury Hall diye bir oyuncu var arkadaşlar. İlginç bir isme sahip. O da yetmiş yedi reytingde ama yirmi beş yaşında. Bu transferi de on beş milyon euroya bitirebiliyoruz ve bu transferi de bitiriyoruz. Yine kadromuzdaki bir oyuncuyu takasta kullandık burada. Üzerine de on on bir milyon euroluk bir rakam ekledik arkadaşlar ve Chelsea ile anlaşmaya varıyoruz. Şimdi hemen oyuncuyla da görüşelim ve oyuncuyla da anlaşıyoruz. Böylelikle orta sahaya da Premier Lig'den bir takviye yapmış olduk.
Ve maalesef bütün paramızı da bitirmiş olduk arkadaşlar. Artık hiç paramız kalmadı. Burada tabii ki de teklif gelen oyuncularımız vardı. O oyunculardan eğer bir gelir elde edebilirsek birkaç tane serbest oyuncuya gitmek istiyorum arkadaşlar. Özellikle hücum hattında. Şimdi zamanı birazcık ileri alalım ve oyuncu satışlarından birazcık gelir elde edelim arkadaşlar. Ve bir oyuncu satışı gerçekleştirdik. Yaklaşık yedi milyon euroya elden çıkarttık arkadaşlar. O yüzden hemen hiç vakit kaybetmeden bir sol kanat transferi yapmak istiyorum. Çünkü serbest bir oyuncuyu katacağız kadromuza. Bu oyunculara eğer geç kalırsak başka takımlar bunları kapar arkadaşlar. Hemen o yüzden sol kanat oyuncusu Alexis Vega ile görüşmelere başlayalım ve Alexis Vega ile şartlarda anlaşıyoruz. Böylelikle sol kanat transferimizi de tamamlamış olduk. Artık hedefimizde tek bir transfer kaldı. O da santrafor transferi arkadaşlar. Onu da artık eğer satış gerçekleştirebilirsek yapacağız. Onun dışında transfer yapmamız çok zor arkadaşlar. Çünkü bütçemiz gerçekten çok az kaldı. dört milyon euroluk bir bütçemiz var sadece. Şimdi zamanı birazcık ileri alalım ve satışları gerçekleştirebilirsek santrafor transferimizi yapalım arkadaşlar. Ve artık transfer döneminin son saatlerine geldik arkadaşlar. Bayağı bir oyuncu sattık açıkçası. Burada beklemediğimden fazla bir bütçe elde etmiş olduk. Yaklaşık otuz dokuz milyon euroluk oyuncu satışı gerçekleştirdik. Kadromuzdaki fazlalıkların tamamını gönderdik arkadaşlar. Şimdi hemen bir santrafor transferi yapalım. Burada teklif götürmek istediğim bir oyuncu var arkadaşlar. O da Tottenham takımının oyuncusu Richarlison. Tam da bütçemize uygun bir oyuncu. Reytingi de seksen bir, tam takımımıza uygun arkadaşlar. En son otuz iki nokta dörde kadar indirdik arkadaşlar. Bu teklifi kabul ediyorum ve Richarlison'u kadromuza katıyoruz. Gerçekten İngiltere birinci Ligi için muhteşem bir transfer olmuş olacak arkadaşlar. Bu arada Richarlison da Tottenham'dan Atalanta'ya transfer olmuş. Biz bu transferi Atalanta'dan gerçekleştirmiş oluyoruz ve Richarlison'la da anlaşıyoruz. Kadromuza tam seksen bir reytinglik bir forvet oyuncusu katmış oluyoruz. Gerçekten harika bir transfer oldu bizim için. Son olarak burada bir kaleci transferi de yapmak istiyorum. O da serbest bir oyuncu, zaten bütçemiz ancak yetecektir bu oyuncuya. Ve kaleci transferimizi de yapmış olduk. Bu da yetmiş yedi reytinglik bir kaleci, yaşı da genç arkadaşlar. Şimdi hemen ilk on birimizi düzenleyelim. Yeni transferlerimizi ekleyelim. Burada Richarlison'u hemen santrafor mevkisine ekleyeceğiz. Tabii F C yirmi beş Vega'yı almış oraya. Biz Vega'yı sol kanata çektik. Richarlison'u santrafor mevkisinde oynatıyoruz. Sağ kanatta James oynayacak arkadaşlar. O da daha yirmi altı yaşında, yetmiş altı reytingde, yani fena bir oyuncu değil. Burada orta sahaya Chelsea'den transferimiz Dewsbury Hall'ı ekliyoruz. O da yetmiş yedi reytingde, gayet iyi. Ofansif orta sahaya ve diğer merkez orta sahaya bir transfer yapmadık arkadaşlar. Orta sahayı tek transferle geçtik. Sağ beke zaten Ola direkt geçmiş. Sol beke de Chilwell geçmiş. Abdülkerim Bardakçı stoperde. Onun yanına da hemen buradan Chelsea'den bir diğer transferimiz Chalobah'ı ekliyoruz ve kaleciyi de değiştirelim arkadaşlar. Rebuild'imize başlamadan önce her zamanki gibi yapacağımız iki şey var. Birincisi antrenman planını vermek, ikincisi de gelişim planı. Hemen antrenman planıyla başlayalım. Antrenman planımızı verdik arkadaşlar. Burada genç oyuncularımıza da bir gelişim planı uygulayalım. Örneğin burada Chalobah arkadaşlar daha yirmi beş yaşında, gelişimi oldukça açık bir oyuncu ve oyuncularımıza da gelişim planlarını verdik. Artık elimizden gelen her şeyi yaptık arkadaşlar ve bakalım Acun Ilıcalı'nın yeni takımı Leeds United ilk sezonunda Premier Lig'e çıkmayı başarabilecek mi? Hedeflerimize ulaşabilecek miyiz? Gerçekten çok heyecanlı arkadaşlar, merak dolu bir rebuild olacak. Şimdi hep birlikte üç sezonluk rebuild'imizde ilk sezonun sonuna doğru ilerleyelim. Ve takımımız ilk sezonda İngiltere birinci Ligi'nde resmen destan yazıyor arkadaşlar. Tam yüz puan toplayarak şampiyon oluyoruz. Böylelikle önümüzdeki sezon Premier Lig'de mücadele etmeye hak kazanıyoruz. Gerçekten muhteşem bir sezon geçirmişiz. En yakın rakibimize altı puanlık bir fark atmışız. Ligin açık ara en iyi takımıyız arkadaşlar. Hemen bir yerel kupalara bakalım. Belki burada da bir başarı elde etmişsek eğer Avrupa kupalarına katılmış olabiliriz diyecektim ki F A Cup'ta Liverpool'la eşleşmişiz. Maalesef çeyrek finalde şanssız bir eşleşme olmuş. üç bir mağlup olmuşuz. Kupaya veda etmişiz arkadaşlar. Carabao Kupası'na bakıyoruz. Burada da yokuz. Burada da yine çeyrek finalde bu defa Manchester United'la eşleşmişiz. Gerçekten şanssız kurallar olmuş bizim için. Avrupa Ligi'nde zaten yokuz arkadaşlar. Bir gol krallığına bakmak istiyorum. Yeni transferlerimizden kimse var mı diye derken Richarlison bu sezon tam otuz beş gol atarak sezona damga vuruyor. Ne kadar başarılı bir transfer yaptığımızı bize gösteriyor arkadaşlar. Burada bizim takımımızdan Alexis Vega da on iki golle on yedinci sırada. Asist krallığında da Alexis Vega on üç asistle ilk sırada arkadaşlar. Dewsbury Hall on bir asistle ikinci sırada. İlk iki sırada bizim oyuncularımız var. Gerçekten yaptığımız tüm transferler başarı yakalamış. Gol yenmeyen maçta bizim kalecimiz birazcık aşağılarda kalmış arkadaşlar. altı maçta tek kalesini gole kapatmayı başarmış. Hemen bir şuradan takımın bir detaylı istatistiklerine bakmak istiyorum açıkçası. Kaleyi zaten burada seksen reytinge ulaşan Malagon korumuş. Bunu geçen sezonun başında serbest oyuncu olarak transfer etmiştik. Sol bekte Chilwell yetmiş dokuz reytinge ulaşmış. Stoper'de Abdülkerim Bardakçı ve Chalobah forma giymiş arkadaşlar. Abdülkerim reytingini korumuş, yetmiş dokuzda kalmış. Chalobah seksen reytinge yükseliyor. Sağ bekte Ola Aina yetmiş dokuz reytingde, o da reytingini korumuş. Ve Dewsbury Hall, o da yetmiş dokuz reytinge yükselmiş. altı gol on üç asistle yıldızlaşmış arkadaşlar. Ofansif orta sahada Aaronson, Amerikalı futbolcu, on iki gol altı asist üretmiş. yetmiş yedi reytinge yükselmiş. dört reyting birden yükseliyor arkadaşlar.
Sağ kanatta Daniel James on yedi gol yedi asist. Bu oyuncu da zaten takımda olan bir oyuncuydu arkadaşlar. Sağ kanatta oynuyor. Alexis Vega yetmiş sekiz reytingde, o da çok yükselememiş açıkçası ama yine de yirmi gol on beş asistlik güzel bir katkıda bulunuyor ve sezona damgayı ise Richarlison vuruyor. seksen bir reytinge ulaşmış. otuz yedi gol iki asistle harika bir performans arkadaşlar. Takımın belki de şampiyon olmasındaki en önemli oyuncu oluyor. Bakalım önümüzdeki sezon Premier Lig'de nasıl bir mücadele vereceğiz. Ama öncesinde hemen önümüzdeki sezonun önce başına gidelim arkadaşlar. Transfer sezonunun açılmasıyla bir bütçemize bakalım. Gelen tekliflere bakalım. Transfer yapabilir miyiz? Onu değerlendirelim ve sonrasında ikinci sezonumuzun sonuna doğru ilerleriz arkadaşlar. Ve bu sezon gerçekten inanılmaz bir bütçemiz var. Premier Lig'e yükseldiğimiz için muhtemelen yüz on altı milyon euroluk bütçe verdiler arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz bir bütçe. Hemen buradan bir ilk on birimize bakalım. Hangi mevkiye hangi oyuncuları alabiliriz diye burada sağ kanada bir transfer yapmak istiyorum. Ve merkez orta sahaya bir transfer kesinlikle gerekiyor arkadaşlar. Aaronson yerine herhangi bir kimseyi almayacağım. Çünkü bu oyuncu bayağı bir gelişti. O gelişimi kesmek istemiyorum. Ama sağ kanada ve merkez orta sahaya iki transfer yapalım arkadaşlar. Buradaki reytinglerimizi yükseltelim. Hemen bu iki mevki için transfer listemizi oluşturalım. Oyuncularla görüşmelere başlayalım. Ve transfer listemizi oluşturduk arkadaşlar. Bu da aslında ofansif orta sahaya transfer yapmayacağımızı söylemiştik ama eğer sağ kanat ve merkez orta saha transferlerini uygun yollu bitirebilirsek ve bütçemiz kalırsa bir ofansif orta sahaya da transfer yapmak istiyorum. Çünkü Aaronson iyi gelişen bir oyuncu ama yetmiş yedi reytingde Premier Lig'de mücadele etmemiz zor. Bütçemizin artması durumunda o mevkiye bir transfer yapacağız arkadaşlar. Sağ kanat mevkisinden transfere başlayalım. Burada gitmek istediğim ilk oyuncu Brentford takımının sağ kanat oyuncusu Bryan Mbeumo. Bu oyuncunun da sözleşmesinin bitimine az bir süre kaldığı için otuz iki milyon euroya bırakıyorlar. O yüzden bu oyuncuyu transfer etmek istiyorum arkadaşlar. Hemen bir otuz milyon euroluk, otuz üç milyon euroluk bir teklif gönderelim ve otuz dört buçuk milyon euroya bu transferi bitiriyoruz arkadaşlar. seksen üç reytinglik bir oyuncuyu kadromuza katmış olacağız ve Mbeumo ile de anlaşıyoruz. Böylelikle sağ kanat transferimizi tamamlamış olduk. Reytingimizi seksen üçe yükselttik arkadaşlar. otuz dört buçuk milyon euroya bu transferi bitiriyoruz. Şimdi merkez orta sahaya bir kez daha aynı taktikle sözleşmesinin bitimine az kalan bir oyuncu bulduk. Bu da Tottenham takımının orta saha oyuncusu Rodrigo Bentancur. Bunun da yirmi dört buçuk milyon euroluk bir maliyeti var arkadaşlar. Hemen bu oyuncuya da bir yirmi dört milyon euroluk teklifte bulunalım ve yirmi altı milyon euroya kadar düşürdük arkadaşlar. Tottenham'la anlaşıyoruz. Bu rakam karşılığında hemen oyuncuyla da görüşmelere başlayalım. seksen iki reytinglik başarılı bir oyuncu.
Ve Bentancur'la da anlaşıyoruz. seksen iki reytinglik oyuncuyu kadromuza katıyoruz arkadaşlar. Ofansif orta saha mevkisinde listemizde iki oyuncu var arkadaşlar. Burada almak istediğim oyuncu Nottingham Forest takımının ofansif orta sahası Morgan Gibbs-White. Bu oyuncunun hem yaşı genç, daha yirmi beş yaşında, hem de maliyeti bizim için uygun arkadaşlar. Reytingi de seksen bir. Bize oldukça, hatta seksen ikiymiş pardon, bize oldukça katkı sağlayacaktır. Bu oyuncuya hemen otuz beş milyon euroluk bir teklif göndereceğim. Bir kez daha Nottingham Forest'tayız ve anlaşıyoruz arkadaşlar. Bu oyuncu için el sıkışıyoruz. Hemen oyuncuyla da görüşmelere başlayalım. Böylelikle ofansif orta saha transferimizi de tamamlamış olalım. Ve Morgan Gibbs-White'la da anlaşıyoruz. Böylelikle ofansif orta saha transferimizi de tamamlamış olduk arkadaşlar. Yaklaşık otuz beş milyon euroya bu transferi bitirdik. Gayet başarılı, iyi, Premier Lig'de kendini ispatlamış bir oyuncu aldık arkadaşlar. Şimdi yeni transferlerimizi, ofansif orta sahamızı ve sağ kanat oyuncumuzu ilk on bire ekleyelim. Mbeumo burada sağ kanada geçiyor arkadaşlar. Ofansif orta sahaya da Morgan Gibbs-White'ı transfer ettik. Bentancur'u da ekleyelim merkez orta sahaya ve böylelikle ilk on birimizi artık kesin olarak düzenlemiş oluyoruz. seksen reytingin altında oyuncu kalmadı arkadaşlar. Gerçekten kadromuz oldukça gelişti. Bu sezonki hedefimiz ligde zirveye oynamak. Tabii ki de zor, çok zor ama en azından Avrupa kupalarına katılabilirsek bir hedefimizi daha gerçekleştirmiş oluruz arkadaşlar. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Şimdi hep birlikte ikinci sezonumuzun sonuna doğru ilerleyelim arkadaşlar. Ve Premier Lig'deki ilk sezonumuzda maalesef istediğimiz sonucu çok da alamamışız arkadaşlar. Ligi on birinci sırada tamamlıyoruz. Yine kötü bir sonuç değil ama iyi bir sonuç da değil maalesef. Hedefimiz çünkü en azından ilk altıya girip Avrupa'ya katılabilmekti. Maalesef bunu başaramadık arkadaşlar. Şampiyon da Arsenal olmuş bu arada. Genel kupalara bakalım. Eğer burada bir kupa kazanabilirsek Avrupa'ya katılabiliriz ama maalesef F A Kupası'nı Liverpool kazanmış. Takımımız da bu kupada daha üçüncü turda Chelsea'ye mağlup olmuş arkadaşlar. Erken veda etmişiz. Karabağ Kupası'nda da yokuz maalesef. Bu kupaya da daha ikinci turda rakibimize mağlup olarak veda ediyoruz. Yerel kupalardan da istediğimizi alamadık. Hemen bir gol krallığına bakalım. Alexis Vega girmiş gol krallığına. yirmi dört golle ikinci sırada, gerçekten Premier Lig'in şaşırtan isimlerinden bir tanesi oluyor. Oyuncumuz birçok yıldız ismi geride bırakmış. Bu arada Osimhen Arsenal'a transfer olmuş. Yine bizim takımımızdan Mbeumo da on iki gol üretmiş bu sezon. Asist krallığında bizden kimse var mı? Alexis Vega asist krallığına da girmiş. sekiz asistle sekizinci sırada. Gerçekten Alexis Vega sezona damga vuruyor. Gol yenmeyen maçta da kalecimiz altı maçta kalesini gole kapatmayı başarmış. yedinci sırada arkadaşlar. Hemen takımımızın bir detaylı istatistiklerine bakalım. Burada kaleyi zaten Malagon koruyordu. seksen iki reytinge kadar yükselmiş. Sol bekte Chilwell reytingini korumuş arkadaşlar. Stoper ikilimiz Abdülkerim ve Chalobah İkisi de seksen reytingde. Sağ bek Ola Aina, o da seksen reytinge ulaşıyor artık. Orta sahaya transferimiz Bentancur bu sezon otuz yedi maçta üç gol üç asist üretmiş. O da seksen üç reytinge kadar ulaşıyor. Dewsbury Hall, o da geçen sezonki transferimizdi. O da seksen reyting oluyor artık. Ofansif orta sahaya transfer ettiğimiz Morgan Gibbs White gerçekten bekleneni hiç veremiyor. bir gol üç asist tek üretmiş arkadaşlar. Bizim için çok kötü bir sonuç gerçekten. Üstelik reytingi de artmamış. Burada Aaronson birazcık onu kesmiş ama o da gol katkısı üretememiş. Ama sezona damgayı Alexis Vega vurmuş. seksen reytingde olmasına rağmen yirmi beş gol sekiz asistle gerçekten harika bir performans sergiliyor. Mbeumo da hiç fena değil. O da on iki gol altı asist üretmiş. Burada Richarlison da Premier Lig'de hayal kırıklığı yaratan bir diğer isim oluyor. Maalesef o da sadece sekiz gol dört asist üretmiş. Burada ofansif orta saha ve forvet mevkilerinden beklediğimiz verimi alamadığımız için ligi orta sıralarda bitirmişiz bence. Çünkü kanat oyuncularımızdan gayet iyi katkı almışız ama forvet ve ofansif orta saha oyuncularımız sıkıntılı arkadaşlar. İkinci sezondaki durumumuz bu şekilde. Şimdi hemen üçüncü ve son sezonumuzun başına doğru ilerleyelim. Transfer sezonunun açılmasıyla birlikte belki forvet ve ofansif orta saha oyuncularımızı satarız. Onların yerine son sezonumuz için iki tane daha yeni yıldız oyuncu alırız arkadaşlar. Ve transfer sezonunun açılmasıyla birlikte iki tane oyuncumuzun satışını da gerçekleştirdik arkadaşlar. Burada Richarlison'u kırk altı nokta iki milyon euroya Manchester City takımına, Morgan Gibbs-White'ı da yaklaşık elli beş milyon euroya Aston Villa'ya sattık arkadaşlar. Morgan Gibbs-White'dan bayağı bir kar elde etmiş olduk. Tabi mevcut transfer bütçemizle birlikte bu satışları da eklediğimizde yüz elli dokuz milyon euroluk bir bütçemiz var arkadaşlar. Oldukça yüksek bir rakam. Bu bütçeyle iki tane transfer yapacağız. Biri santrafor, biri de ofansif orta saha. Listemizde çok yüksek reytingli oyuncular bulunuyor arkadaşlar. Hemen burada ilk olarak santrafor transferimizi gerçekleştirelim. İki tane isim var. Birisi Alexander Isak, diğeri de Nicholas Jackson. Burada Isak'ı almak isterdim ama Isak'ın bedeli yaklaşık yüz milyon euro arkadaşlar. Eğer onu alırsak bu sefer ofansif orta saha için bütçemiz kalmayabilir. O yüzden Nicholas Jackson'a gidelim. O da seksen beş reytingde gayet başarılı bir oyuncu ve yetmiş beş milyon euroya Nicholas Jackson için anlaşıyoruz. Hemen oyuncuyla da görüşelim. Böylelikle seksen beş reytinglik bir oyuncuyu kadromuza katmış olacağız. Artık son sezonda gözümüzü kararttık ve Nicholas Jackson'la da anlaşıyoruz. Böylelikle yetmiş milyon euroluk bir bütçemiz kaldı ofansif orta saha için. Ve burada ofansif orta saha transferi için gideceğimiz ilk isim Bruno Fernandes arkadaşlar. Bunun maliyeti bütçemizi karşılıyor açıkçası. Reytingi de en yüksek oyunculardan bir tanesi. O yüzden hemen Bruno Fernandes için Manchester United takımıyla görüşmelere başlıyoruz. seksen iki milyon euro istediler. Gerçekten inanılmaz bir rakam.
Ve anlaştık arkadaşlar, Manchester United takımıyla Tanaka artı altmış küsür milyona anlaşmayı sağladık. Hem elimizdeki bir oyuncuyu çıkartmış olduk. Böylelikle kadromuzda da seksen yedi reytinglik bir ofansif orta saha transferi yapmış olduk. Hemen Bruno Fernandes'e de görüşmelere başlayalım. Ve Bruno Fernandes'e de anlaşıyoruz. Böylelikle kadromuza tam seksen yedi reytinglik bir süperstar katıyoruz. Harika iki transfer yaptık. Artık son sezonumuzda gerçekten başarıya ulaşmak istiyoruz. Ligi ilk üçün içinde bitirmek en büyük hedefimiz arkadaşlar. Hemen yeni iki transferimizi de ilk on bire ekleyelim. Burada Santrafor'a Nicholas Jackson geliyor ve ofansif orta sahaya Bruno Fernandes arkadaşlar. Kadromuz harika oldu. Zaten seksen reytingin altında artık bir tek sol bek oyuncumuz Chilwell var. O da çok önemli değil. Ama kesinlikle üst sıradaki takımlarla kapışacak, kafa kafaya gidecek bir kadromuz olduğunu düşünüyorum. Bakalım bu kadro üçüncü ve son sezonumuzda neler yapacak. Şimdi hep birlikte üçüncü sezonumuzun sonuna doğru ilerleyelim arkadaşlar. Ve üçüncü sezonumuzda maalesef ligi bir kez daha ilk altı içerisinde bitiremiyoruz arkadaşlar. Yine iki sıra yukarı çıkmışız. sekizinci sırada tamamlıyoruz bu sezonu. Aslında altıncı sırayla da aramızda öyle aşırı bir puan farkı yok ama maalesef ilk altıya girmeyi başaramadık arkadaşlar. Yine de fena bir rebuild olmadı aslında. üç sezonda İngiltere ikinci liginden Premier Lig'e kadar yükselip ligin tehlikeli takımlarından bir tanesi olduk. İlk altıyı zorlayan takımlarından bir tanesi olduk. Hemen bir yerel kupalara bakalım arkadaşlar. Unutmadan yerel kupalarda yokuz maalesef. Burada hangi turda elenmişiz? beşinci turda yine şanssız bir eşleşmeyle Manchester City'ye mağlup olmuşuz. Carabao Kupası'nda finale yükselmişiz. Finalde yine Manchester City ile karşılaşıp mağlup olmuşuz maalesef. Gerçekten bu kupayı kazansaydık en azından rebuild'imizi kupasız kapatmamış olurduk ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Gol krallığına bakalım. Nicholas Jackson bu sezonki yeni transferimiz yirmi iki golle üçüncü sırada. Mbeumo da on sekiz gol atmış, o da dokuzuncu sırada arkadaşlar. Bruno Fernandes'i göremedim. Çok gol katkısında bulunamamış. Asist krallığına bakalım hemen. Bruno Fernandes asist krallığında var. yedi asistle yedinci sırada. Gol yenmeyen maçta da kalecimiz birazcık aşağılarda kalmış, on altıncı sırada arkadaşlar. Hemen takımımızın son kez bir detaylı istatistiklerine bakalım ve rebuild'imizin değerlendirmesini yapalım arkadaşlar. Kalecimiz seksen üç reytinge kadar yükselmiş. Zaten kaleyi o korumuş arkadaşlar. Chilwell burada yetmiş dokuzda kaldı maalesef. Çok yükselemedi. Stoper ikilimiz Abdülkerim Bardakçı ve Chalobah. Onlar da seksen reytingdeler. Chalobah bir reyting daha yükselmiş, seksen bir olmuş. Ola Aina seksen reytingde zaten. Orta saha ikilimiz Bentancur seksen üç reytingi korumuş. O da bu sezon iki asistlik bir katkı sağlamış. Dewsbury Hall da yedi gol yedi asistle başarılı bir performans arkadaşlar. Bruno Fernandes beklentilerimizin altında kaldı açıkçası birazcık. Yalnızca beş gol sekiz asist üretebilmiş. Alexis Vega geçen sezon harikalar yaratmıştı. Bu sezon on gol yedi asistte kalmış. O da Mbeumo bu sezona damga vurmuş. yirmi gol üç asistle, o da seksen dört reytinge kadar yükseliyor.
Ve yeni transferimiz Nicholas Jackson'da yirmi dört gol beş asistlik bir katkı sağlamış. Aslında hedeflerimize çok ulaşamasak da yine başarısız bir rebuild sayılmaz arkadaşlar. İlk sezonda Premier Lig'e yükselmeyi başardık. İkinci sezonda Premier Lig'i orta sıralarda tamamladık. Üçüncü sezonumuzda da artık ilk altıyı zorlar hale gelen bir takıma dönüştük arkadaşlar. O yüzden başarısız saymıyorum kendimizi ama çok başarılı da saymıyoruz maalesef. Böylelikle Acun Ilıcalı'nın yeni macerasının sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca rebuild fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Gerçekleştireceğimiz rebuildlerde yorumunuza, videomuzda yer vereceğimizi de unutmadan söyleyelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.